Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed.
Arda, yemin ediyorum.
Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû in tuti'û ferîqan minellezîne ûtul kitâbe yeruddukum ba'de îmânikum kâfirîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem men ehabbe kavmen alâ a'mâlihim huşira fî zümretihim ve husibe yevmel kıyameti bihisabihim ve in lem ya'mel bi a'malihim. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Okuduğum ayeti celilede Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere neler buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler! İn tuti'u feriqan minellezine utul kitab. Kendilerine önceden kitap verilip daha sonradan kitaplarını değiştirip evvelce hak din olup sonradan batıl olanların yoluna tabi olmayın. Bu fırkalara, Yahudilere ve Hristiyanlara itaat etmeyin. İn tuti'u feriqan, bir fırkaya itaat ederseniz minellezine utul kitap, önceden kendilerine kitap verilen fırkalara yeruddukum ba'de imanikum kafirin. Sizi kendileri kafir olduğu gibi sizi imanınızdan sonra kafir etmeye çevirirler buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam men ehabbe kavmen ala a'malihim, hangi Müslüman kim ki bir kavmin amelini severse, yani amelini işlemeyi bırak, bir müşrik, bir kafir, bir Yahudinin, bir Hristiyanın, bir Mecusinin, bir putperestin Amelini sadece sevse, filmini, programını televizyondan veya onun adetini sevse, bırak işlemeyi sadece sevse, huşira fi zümretihim, onların zümresiyle, kalabalığıyla beraber haşrolunacak. Ve husibe yevmel kıyameti bi hesabihim, kıyamet gününde onların hesabıyla hesap görecek. Onların safında hesap görecek, onlarla muamele olunacak buyuruyor. Ve inlem ya'mel bi amalihim, onların amellerini işlemelerse bile, o Yahudilerin, Hristiyanların, putperestlerin, mecusilerin yaptıklarını yapmazlarsa bile, onları tek suçları sevmek, sevdikleri için bile onlarla beraber haşrolunacaklar, onlarla beraber hesap görecekler buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli kardeşlerim, şimdi önümüzde bir Noel bayramı var. Yılbaşı, yani normalinde bizim yılbaşımız Müslümanların, İslam aleminin yılbaşısı ne zaman?
Muharrem.
Muharrem ayının biri. Muharrem ayının biri Müslümanların yılbaşısı. Öteden beriye bu şekilde gelmiş. Sonradan bize Hicri yılbaşı değil de miladi yılbaşını dayatmışlar, alışmışık gelmişik. Bizim için sadece takvimin değişimidir, yılın başıdır. Başka hiçbir dini bir değeri yoktur, kutsallığı yoktur bizim. Miladi yılbaşını da o Noel gününe yapmışlar. Bize de zamanında yutturmuşlar bunu. Türkiye'de de miladi yılbaşısı kutlanıyor. Ama İslam devletlerinde Hicri yılbaşı kutlanıyor. Hicri yılbaşı var. Biz gene Hicri yılbaşımızı terk etmiyoruz. Biliyoruz. Değerini, kıymetini biliyoruz. Yılbaşında birbirimize tebrikler gönderiyoruz. Değerlendiriyoruz ama maalesef ülke olarak kaçsa kaçı yapıyor bunu. Noel nedir? Aslında yılbaşı neymiş? Noel bayramıymış. Noel bayramı nedir? İngilizce olduğu için Christmas, İsa'nın ayinimiş onların şeyine göre. Yani İsa Aleyhisselam'ın doğum günü diyorlarmış ve de kutluyorlarmış. Ama o da bir onların sadece kuruntuları. İsa Aleyhisselam'ın kesin 25 Aralık ve 1 Ocak arasında doğduğu kesin değil zaten. İsa Aleyhisselam'ın doğum günü de kesin değil hiçbir kitapta. Sonradan o şekilde yapmışlar ve de bayramı kutlamaya devam ettikleri için miladi yılbaşını da o bayrama getirmişler.
Bize de sonradan dayatmışlar. Hicri değil de miladi getirmişler. Her şeyimiz değiştiği için miladi takvimi de dayatmışlar. 1123'te ortaya çıkmış, 1568'den itibaren de bu şekilde kullanmaya başlamıştır. Yani İsa Aleyhisselam'ın doğumu diye ne yapıyorlarmış? Ayinler yapıyorlarmış, yortular yapıyorlarmış. Dini ibadetler ve bayramlar, eğlence yapıyorlarmış. Sonuç olarak Hristiyanların 25 Aralık'tan sonra başlayıp güneş takvimine göre yeni yılın ilk günlerinde de devam eden başta Hristiyanlar olmak üzere bütün putperestlerin Hz. İsa'nın doğum günü kutladıkları bayram ve kutlamalardır. Anladık mı şimdi? Hristiyanlar ve diğer tüm gayrimüslimler, putperestler dahil İsa Aleyhisselam'ın doğumu diye kutluyorlarmış. Bunun adı da Noel bayramı, Noel dini, yani gayrimüslimlerin dini bir bayramı ve ibadet günü arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Mecusilerin bayramları olan Nevruz, Mihrican, bakın bunlar da bir dini bayram ve eğlence günleri. Nevruz ve Mihrican günü şerefine bir şey vermek caiz değildir diyor dini kitaplarımızda. O günleri kutlamak adına bir şey bir Müslüman bir Müslümana veremez, caiz değil. Bugünlerin isimlerini söyleyerek veya niyet ederek bir şey hediye etmek haramdır. Yılbaşını niyet ederek bir şey vermek, almak haramdır. Yılbaşı indirimleri, yılbaşı programları, değil mi? Yılbaşına özel çekilişler, yılbaşına özel ikramiyeler, yılbaşına özel hediyeler veriyor bazı işlerleri. Allah Müslümanlara uyanmayı nasip eylesin. Kafirlerin dini günlerini kutlamaktan, değer vermekten muhafaza eylesin kardeşlerim. Bugünlerin isimlerini söyleyerek veya niyet ederek bir şey hediye etmek haramdır. Eğer bugünlere kıymet vererek yaparsa kafir olur. Kıymet verirse o günlere, o zaman da kafir olur. Çünkü bugünlere müşrikler kıymet vermektedir. Yine bir eserde şöyle geliyor. Bir kimse Allahu Teala'ya 50 yıl ibadet etse, sonra bir müşrikle Nevruz günü şerefine yumurta hediye etse kafir olur. Allahu Ekber. Eğer bir Müslümana hediye eder ve bugüne değer vermese, adete uyarak verirse kafir olmaz. Yani eskiden beri gelen Müslümanların hediyesi olarak verirse, o da o güne denk gelmiş, farkında değil, hiçbir şey olmaz. Ama o gayrimüslimlerin dini ve eğlence günlerini kutlama niyetiyle severek verirse, O zaman iş değişiyor, çok tehlikeye gidiyor. Başka bir gün almadığı bir şeyi o gün satın alırsa, o güne değer vermişse kafir olur. Değer vermeyip normal eski adeti üzere hediye ederse hiçbir şey olmaz diyor. Bunlara da böyle dikkat edelim kıymetli kardeşlerim. Nevruz günü Mecusilerin bayramıdır. O gün Mecusilerin yanına gidip onların yaptıklarını yapmak küfürdür. Ne yapıyorlar? Ateşten atlıyorlar. Değişik bir işlemler yapıyorlar. Onlar gibi Müslümanlar yapamaz. Noel'de ve kafirlerin Paskalya ve yortularında olan gibi bayram yapan da kafir olur. Noel gününde de Noel bayramı diye kutlayan Paskalya bayramı ve yortularını, ibadet günlerini kutlamak aynı şekilde yapanlar kafir olur diyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Hinduların bayram günlerine ateşe tapınanların Nevruz günlerine ve Hristiyanların Noel gecelerine ve diğer Paskalyalarına hürmet etmek ve o zamanlarda onların adetlerini onlar gibi yapmak şirk olur diyor.
Lütfen.
Allah'a şirk koşmuş. Allah şirki katiyen affetmiyor. Diğer günahları tevbe edenlerden affediyor. Şirk koşanları asla affetmiyor. Onun için aman kardeşlerim. Kafirlerin bayramlarında Müslümanların cahilleri kafirlerin yaptıklarını yapıyorlar ve bu günleri Müslüman bayramı zannediyorlar. Öyle alışmışlar ki hatta ihtiyarları uyarmadıkları için çocukları ve torunları şu anda yılbaşını dini bir bayram gibi kutluyorlar. Bunu soruyor. Cevap olarak da kafirler gibi birbirlerine hediye gönderiyorlarsa, eşyalarını, sofralarını kafirlerin yaptığı gibi süslüyorlarsa, yani sofralarında yılbaşı günü kafirler nasıl işte pastalarına böyle ışıklı mışıklı bir şeyler koyuyorlar, çam süslüyorlar. İşte Noel papazın, Noel ismindeki papazın kıyafetlerini giyiyorlar, çocuklarına giydiriyorlar. O kırmızı şapkalarını, başlıklarını giydiriyorsalar, Allah korusun cümlemizi, çocuklarımızı. O geceleri başka gecelerden ayırt ediyorlarsa bunlar hepsi şirktir diyor. Gördük mü arkadaşlar? Hatta yine bir fıkıh kitabında görmüştük. Bir yumurta bile verse diyor, yılbaşı kutlamak adına komşusuna bir yumurta verse bile bunun bile durumu tehlikeye girer. Önümüzde büyük bir Noel tehlikesi var. Noel ümmeti Muhammed ve tüm İslam alemini saran büyük bir tehlikedir. Çünkü insanlar Uyarmıyorlar. Uyaran insanların sayısı az. Neme lazım diyor. Ben sevmem ama programlarına bakarım diyor. Hadis-i şerif, başta okuduğumuz hadis-i şerifte ne dedi? Onların amelini işlemezse bile onların sevse diyor, onlarla beraber haşrolunacak. Yani yılbaşı programını yapmıyor. Ama sadece programı bakıyor ve yapılan komikliklere gülüyor, seviniyor. Ne oldu? İşte onlarla haşrolunacak. Allah muhafaza eylesin. Gerçekten o kadar mı? Bununla alakalı ileride ayetler, hadislerde okuyacağız inşallah. Şimdiden statlar kuruluyor değil mi? Kaç gün var? 5 gün mü var?
İbrahim hocam, 6 gün var.
Ha, 5-6 gün var. Şimdiden bayram hazırlıklarını yapıyorlar değil mi? Hristiyanlar yapıyorlar ama Müslümanlara ne oluyor kardeşim? Müslümanlara ne oluyor? Hristiyanlar yapıyor bunu. Sana ne oluyor ey Müslüman? Sen niye yapıyorsun? Eğer bilmeyerek yapan varsa içimizde hemen gidip onları ağaç diktiyse o ağaçları devirecek. Yani ağacı devirecek derken ağacı kesme de Hristiyanlar gibi süsleme, o ağacı yılbaşı ağacı yapma. Git bahçeye dik, bahçede Müslüman ağacı olsun. Hristiyan ağacı olmasın. Eğer hindi aldıysan o hindiyi kesme. Tövbe et. Ya Rabbi ben bunu yanlışlıkla aldım ama kesmeyeceğim. Daha sonra bir zaman Bismillah Allahu Ekber diyerek kes, Allah'ın izniyle ye, helal olsun. Ama o gün yeme katiyen. Kesme o gün. Hediyeler almaya başlamışlar. Yılbaşı hediyeleri satılmaya başlamış. Eğer bir esnafsan yılbaşıya ait özel bir şeyler satma. Haramı hesabına katma. Promosyonlar. İş yerleri şimdi promosyon veriyor. Değil mi? Yılbaşına ait. Alma onu. Ben Müslümanım, almıyorum de. Ben Müslümanım, almıyorum. O da bir ders olsun. Hem senin arkadaşların duysun, görsün. Yaptığın protestoyu hem de patronun görsün. Ben Müslümanım, ben bunu alamam, haramdır de. Hiçbir Müslüman alamaz. Tepkini koy. Ve indirimler var. Yılbaşı indirimleri, çekilişimize katılır mısınız diyorlar değil mi? Hayır, ben Müslümanım, katılmıyorum ben de. Söyle. Bütün bu hazırlıklar İslam'da yeri olmayan bir kutlama için yapılıyor. Halbuki İslam'da kesinlikle böyle bir gün, böyle bir kutlama, böyle bir gece yoktur kardeşlerim. Kâbul Ehbar isminde bir zat şöyle buyuruyor. Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri ezelde bir hüküm yazdı ve bu yazıyı arşın altına yerleştirdi. Bu durumu meleklerden bile gizli tuttu. O şöyle ki: Levkâne raculun ya'melu amele cemî'i salihîne ba'de en tekûne sohbetuhu ma'al füccar.
Benim bir kulum bütün Allah dostlarının yaptığı amelleri, hayırları ve sevapları, tüm ibadetleri yapsa da, yani sabahlara kadar alnını secdeden kaldırmasa bile, oturduğu, kalktığı, sohbet ettiği, görüştüğü insanlar benim düşmanlarım ise, bakın sabahlara kadar ibadet yapsa, her gün akşamlara kadar oruç tutsa, durmadan Kur'an okusa ama benim düşmanlarımla görüşürse diyor, onun yaptığı bütün ibadetleri günaha çevirerek kıyamet günü mahşerde onu facir ve fasıklarla dirilteceğim diyor. Hadisi kutsi'de. Gördünüz mü? Bir adam da bütün günahları işlemiş olsa ama sevgi beslediği, oturup kalktığı insanlar benim dostlarım, salih kullarım ise onun bütün günahlarını sevaba döndürecek ve kıyamet günü onun dostlarımla haşredecek olan da benim diyor Allah Celle Celaluhu. Ha bu demek değildir ki hiçbir şey yapma, yat, sadece sev. Öyle değil. Ha bir hata etmiş, hataları var. Kuldur, şaşardır, beşerdir ama Allah'ı, Resulünü ve dostlarını seviyorsa, Müslümanları seviyor, kafirlere buğz ediyorsa o adamı ben affederim diyor Allah. Onun için itikat çok önemli. İtikat bir gibidir, ibadetler sıfır gibidir. Bir yoksa sıfırlar hiçbir şeye yaramaz. İtikat, inanç çok önemli. İnancımız sağlam olsun kardeşlerim.